Abdülhamid'in ordusunda bir tane binbaşı var. Ümmetin ona ihtiyacı var. Ama bu binbaşı gelip Abdülhamid'e şöyle diyor. Abdülhamid, ben istifamı istiyorum ordudan. Beni istifa ettir. Sultan Abdülhamid diyor ki sana ihtiyacımız var. Bak diyor, ümmeti Muhammed darda, Hazreti Muhammed'in bayrağı düşecek. İstifanın zamanı değil diyor Abdülhamid. Ama o binbaşı ısrar ediyor, ısrar ediyor, ısrar ediyor. Ve Abdülhamid kalkıyor, bunun istifasını imzalıyor. Mehmet Akif Ersoy bu olayı bizzat kendi anlatıyor. Diyor ki Sultan Ahmet'e giderdim, yaşlı bir ihtiyar sürekli ağlardı. Kendisine sordum, bu olayı bana anlattı. Dedi ki Abdülhamid'in ordusunda binbaşıydım. Ve emeklimi istedim, istifamı istedim. Abdülhamid vermek istemedi, ben zorla istifamı istedim. Abdülhamid benim istifamı imzaladı. Gece evime geldim, evimde uykuya daldım. Rüyamda baktım Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Sağında Hazreti Ebu Bekir, solunda Hazreti Ali gelmiş orduyu teftiş ediyor. Hazreti Muhammed Osmanlı ordusunu teftiş ediyor. Dedim ya görevden kaçtık. Ve diyor baktım Resulullah orduların önünden geçiyor, Abdülhamid orduları tanıtıyor. Diyor ki ya Resulallah bu ordunun komutanı budur, budur, budur. Ve diyor benim ordumun başına geldi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Baktı ki dağılmış bir tabur, dağılık, darma, darmadağın. Dedi Abdülhamid, bu dağınık ordunun komutanı nerede? Dedim ki ya Resulallah, kendisine ihtiyacımız varken istifa etmek istedi. Biz de onu istifa ettirdik. Diyor ki Hazreti Muhammed döndü, dedi Ali kağıt kalem çıkar. Ordumdan istifa edeni ben de ümmetlikten istifa ettirdim. Ordumun ihtiyacı varken ordumdan istifa edeni ben de ümmetlikten istifa ettirdim diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Görevimizi yapmıyoruz değerli kardeşlerim.